Sen bu dünyaya kazanmak için geldin. Güzelliğinle ruhumuza ilham verdin. Sesinle teknolojiye yön verdin. Ve ailene güvenli bir dünya verdin. Eve gittiğinde kocaman bir öpücüğü hak ediyorsun.
Şu mesajı bir daha göndersene. Linea okusun.
Sen bu dünyaya... Hayır, yine mi? Fiat Linea. Sizi anlayan otomobil. Konuşmak için Fiat showroomlarında.
Flex X taşıyıcı sistemiyle yeni Opel Corsa.
Aygaz Euro L P G'li olarak her zaman benzinli arkadaşların yanında olmuşumdur.
Nasıl ya?
Hayatın zorlu virajlarında, inişli çıkışlı yollarında, arkadaşlarımla yan yana, omuz omuzayken onlara hep aynı şeyi söylerim. Aygaz Euro L P G. Yani lütfen peşimden gel. <laughs>
Otogaz'da yüksek performans için her zaman Aygaz Euro L P G.
Farlarıma inanamıyorum. Herkes Aygaz Euro L P G almaya gelmiş. Niye her şeyi en son ben öğreniyorum ya?
Aygaz Euro L P G. Yani lütfen...
Alıyoruz. Bir amca elindeki doğalgaz faturasını sallıyor. Ağır gelmiş. Alarko yoğuşmalı kombi al kurtul dedim. Dediklerimi miyav olarak anladı amca.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Arçelik klimalar on yedi Y T L'den başlayan taksitlerle. Arçelik'ten H S B C Advantage sahiplerine. Şimdi Arçelik'ten klima almanın tam zamanı.
Satışlarımız sayende çok arttı. Seni pazarlama müdürü yaptım.
Sevinçlerin en sevinçlisi en mutlu olduğunuz yerde yaşanır. Hyundai Accent Era. Konfor, estetik, güvenlik, performans. Ne varsa Accent Era.
Şu senin tavuk suyuna pilavın üstüne yok. Ya nasıl yapıyorsun, ne katıyorsun bir anlasam.
E anlatayım. Tavuk etinin en güzel yerleri alınır. Haşlanır, kıyma makinesinde çekilir. Özel fırınlarda kurutulur, doğal baharatlarla tadına tat katılır.
Kurutma fırını, kıyma makinesi mi? Bizim mutfakta bunlar yok ki.
Ama bizim mutfakta var.
İç rahatlığıyla kullanmanız için.
World ve Opet'ten hem aracınızda hem çamaşırlarınızda üstün performans. Opet'ten World kartınızla tek seferde altmış Y T L ve üzeri her akaryakıt alışverişinize Ariel'lerin en iyisi Extra Soft altı yüz gram hediye.